Kameralara yakalanan deniz kızı videosu yine dolaşıma girmiş gibi görünüyor. Facebook gruplarında gerçekmiş gibi paylaşılan bu görüntünün perde arkasında ne var? Deniz altında inceleme yapan araştırmacılar deniz kızı diye tabir edilen varlığa dair çok önemli bir görüntü yakalarlar. Öyle ki bu görüntüyü sadece tek bir kamera değil, ikinci bir kamera da yakalar. Hatta televizyonda yayınlanan bir programda bu ikinci görüntü araştırmayı yapan bilim insanlarına da izletilir. Görüldüğü gibi olay oldukça gerçekçi duruyor. Hatta elimizde varlığın farklı açılardan çekilmiş iki farklı kamera görüntüsü de bulunuyor. Peki olay bize anlatıldığı gibi mi? Öncelikle televizyon programına katılan Paul Robertson isimli bilim insanına dikkat edelim. İsmini Google'da arattığımızda karşımıza çıkan birkaç siteye göz atalım. Bir tanesinde bir fizikçi buluyoruz. Fotoğraftan da görüldüğü gibi aradığımız kişi bu değil. Bir başkası ise endokrinoloji alanında çalışan bir bilim insanına ait. Ama ilk başta çıkan Instagram profili ise oldukça tanıdık. O da ne? Aradığımız kişi işte bu. Instagram profilinde Deniz Kızı belgeseliyle ilgili görseller paylaşmış. Peki bu kişi gerçekten bir bilim insanı mı? Hayır. Gerçek ismi Dave Evans. Kanada'da bir oyun firmasında yaratıcı yönetmenlik yapıyor. Ama birkaç oyunculuk deneyimi de olmuş. 2008 yılında yapılmış The Goblin Man of Norway videosunda Mark Hoyt karakterine hayat vermiş. Bu videoda Too Human isimli bir oyun için hazırlanmış bir tanıtım filmi aslında. Peki Deniz Kızı belgeselindeki olay ne? Bu belgesel Animal Planet isimli kanalda yayınlanmış ve Paul Robertson'ın Instagram hesabındaki yorumlara bakılırsa insanları da inandırmayı başarmış. Belgeselin tam adı Mermaids: The Body Found. Belgeselin IMDb sayfasına baktığımızda tür olarak şunlara rastlıyoruz. Sci-fi yani bilim kurgu, fake documentary yani sahte belgesel, hatta bu türe mockumentary de deniyor. İlgi çekme amacıyla yapılmış gerçek olmayan belgesel çeşidi. Evet, görüldüğü gibi 2011 yılından kalma bir sahte belgeselden alınan görüntüler 2022'de Facebook gruplarında gerçekmiş gibi paylaşılmaya devam ediyor. Paranormal görüntülerin perde arkasındaki üç kağıtları gösterdiğimiz uzun ve zorlu serüvenimize daha çok katkı vermek isterseniz videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.